Kadranlar saatlerin görünen yüzleri, bir nevi ekranları. Aynı zamanda antika saatlerde değer belirlemekte kullandığımız saatin en önemli organları. Dünyanın çeşitli yerlerinde farklı rakamlarda kullansalar da bizim coğrafyamıza 3 çeşidi gelmiş ve size onlardan bahsedeceğim. Bunlardan en bilinir olanları Roma rakamları. Bu saat için stilize edilmiş. Tek bir farklılık, Roma rakamında 4 böyle olmamasına rağmen burada karışmasın diye 4'ü bu şekilde tasarlamışlar. İkincisi Arap rakamları. Evet, yanlış duymadınız. Literatürde bu rakamlar Arap rakamlarıdır. Ama maalesef bizde Osmanlı veya Türk rakamlarına Arap rakamları deniliyor ve öyle sanılıyor. Ama gerçekte Arap rakamı bu rakamlardır. Literatürde Arap rakamı bunlardır. Bizim coğrafyamıza da bol miktardaki saatlerde bunlar kullanılmıştır. Ama 15. yüzyıldan 20. yüzyılı başlarına kadar Türk pazarı için yapılmış saatlere Türk rakamı dediğimiz, Türklerin saatleri için özel stilize edilmiş rakamlar kullanmışlar ve bu rakamlar sadece günlük hayatta değil de saatlerimizde kullanılmış. Kimisi Osmanlı rakamı der ama gerçekte literatürde bunun adı Türk rakamı diye geçer.